Denizlimizin Merkezefendimizin en güzel sokaklarından biri olan, tarihi bir değere sahip olan Meserret Sokağımızı tekrardan yenilemek istiyoruz. Bu anlamda Merkezefendi Belediye'miz, Pamukkale Üniversitemize bağlı Mimarlık Bölümümüz ve Mimarlar Odası ile birlikte bir fikir yarışması düzenledik. Tekrardan bu sokağımızın canlanmasını, bir dili olmasını, gençlerimizin bu sokakta dolaşmasını, bu sokağın tekrardan eski günlerde olduğu gibi cıvıl cıvıl olmasını ve insanlarla dolmasını istiyoruz. Aynı zamanda da ilçemize bir kent kimliğini e, yaratmak istiyoruz Meserret Sokak'la birlikte. Tabii aynı zamanda e, burada bulunan işletmelerimizin, kafelerimizin, küçük esnafımızın da ekonomisine katkıda bulunmak istiyoruz bu sokağı geliştirerek ve canlandırarak. Aslında ilk adımımızı attık. Merkezefendi Belediyesi Kadın Kooperatifimizi Meserret Sokak'ta e, açarak bu sokağa canlılık verecek ilk projemizi gerçekleştirdik. Fakat ulusal çapta yaptığımız bu fikir yarışması ile birlikte Meserret Sokağımız yeniden eski görünümüne, görünümüne kavuşacak ve herkesin kullandığı, bütün Merkezefendi'nin, bütün Denizli'nin buraya uğradığı bir tarihi, belki de bir sanat sokağı haline gelecek.
Meserret So- Sokak bana evden çıktıktan sonra di- bir dinlenme yeri olarak e, geliyor aklıma. Burada çay içebiliyorsun, kahveni içebiliyorsun, arkadaşların oluyor, onlarla sohbet edebiliyorsunuz. Yani e, burası rahat bir mekan, o ye- mekan için, hani e, bizler için, emekliler için diyelim. Ben emekliyim demiştim. Eee, bir de eee, mesela eee, yürümek isterseniz yürüyüş mekanı da olabilir. Her türlü değişik mekanlar eee, haline getirilebilir. Ama birazcık daha eee, temizlik yönünden bakımlı olması lazım. Temiz olması lazım. Eee, suyumuz akıyor ortadan ama yani sudaki şeyler bayağı kirli kirli şeyler var yani. Onların temizlenmesi lazım.
Şimdi şöyle söyleyeyim, Meserret Sokak'ta iki bin yılında yapılmış olan Cengiz Bektaş hocamızın düzenlemeleriyle, düzenlemelerin ardından Meserret bir miktarda yaşanabilir bir yer olmaya başlamıştı. Ama tabii ki sadece yapılmış olan yapısal düzenlemeler maalesef burada hayatın devam etmesi ve hayatın iyiye gitmesi anlamına gelmiyor. Görmüşsünüzdür zaten, videolarda da izlersiniz. Meserret'in özellikle giriş bölümünde yer alan iş yerlerinin kaldırımları ve yolları işgal etmesi kötü bir görüntü veriyor ve dediğim gibi iki bin yılında yapılmış olan o düzenlemenin ardından Meserret Sokağı'nın yayalaştırılması bile sadece Meserret Sokağı bu hayatı entegre etmeyi beceremedi. Umarım bu yarışmanın ardından ortaya çıkan fikirler ve uygulanacak olan proje burada yaşamı daha çekici kılmaya ve insanları, özellikle gençleri ki Denizli'de ciddi bir genç nüfus var, e, burada yaşamaya sevk etmeye yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
E, dikkatinizi çekmek istediğim bir tane nokta var burada. Burada birkaç mahalle isimleri var. E, Çaybaşı, e, Sulu Köprü, İncili Pınar. Bunların hepsi suyla ilişkili olan e, mahalleler. Ve bu sokakta da eskiden e, su akarmış. Eski evlerin e, girişlerinde o su arıklarının üzerinden eve ge- geçilirmiş. İşte evde e, o suyla işte e, bahçesini sular, e, meyve, meyv- meyvalığını, sebzeliğini sulaya, sular. Böyle bir eş, eski geçmiş dönemi varmış. Bunun yanında e, Meserret Sokak e, yayalaştırıldığından beri maalesef e, esnafın yanlış kullanımından dolayı şu anda e, aşağı kısımlarda e, çadırlar oluşmaya başladı. E, bu da insanların yürüyüş aksında maalesef problemlere sebep oluyor. E, İnsanlara e, kamunun kullanacağı alanlar maalesef azalmış vaziyette. Bu sokakta farklı uygulamalara gidilmesi en doğru karar olur. Bu yüzden de e, belediyemizi, Merkezefendi Belediyesi'ni e, bu çalışmasından dolayı tebrik ediyorum.
Evet, Meserret Sokağımız aslında e, çok asil, zarif bir görüntüye sahipti. E, çünkü kafeler bu kadar yoğun, kahve anlamında tabir ettiğimiz oturma yerlerimiz bu kadar yoğun değildi. Bir kere ve öncelikle bu yoğunluğun kaldırılmasını ben talep ediyorum. Ya da dışarı taşmaların çok olduğunu düşünüyorum. Bunları engellememiz gerekiyor.
Benim hayalimdeki Meserret Sokak böyle evler rengârenk olsun. Ben rengi çok s renkli <chuckles> şeyleri çok severim yani rengârenk, böyle çiçekli böcekli olsun. Eee, benim istediğim öyle bir sokak yani. Birazcık daha renkli olsun, gençlere daha uygun olsun. Gençler çok gelmiyor gördüğüm kadarıyla. Eee, o yüzden, eee, daha canlı olursa daha iyi olur.